Domatesimiz, soğanımız, acı biberimiz, tatlı biberimiz, sarımsağımız. Sumağımız, acı pul biberi. Acılı naneli dedim. Allah Allah. Tamam. O sarımsaklarımızı da çekek şöyle. Çekek şöyle. Soğan da tamam. Şimdi bunun üzerine kebabımızı çekeceğiz.
Getirdim Mehmet abi üçüncü ekmeğini.
Of of of. Küncülü ekmeğe bak. Ekmeği hemen kesek Osman. Allah. Ekmeğini of of Osman. Allah Allah attım el kıyması. Bulgur gibi dağılır. Oh, of ki of. Dağılıyor, şişte durmuyor. Of. Aç hele Osman aç. Bunun yanında ne içilir Osman biliyor musun? Buz gibi ayran. Of. Al bakalım. Allah uf elim yandı Osman. Allah Allah. Soğandan. Öf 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 öf. Pişmiş soğandan. Domatesini sen kendin ye. Al bakalım Osman'ım. Of. Aç bakalım ağzını. Tut kendim. Ben de acıktım. Ben de yerim. Ne geliyorsan aç. Allah be. Ben de halim şöyle bir Allah be. Sana gelmiyor ki ele gelsin. Elinle tutamıyorsun ha elinle. Bir tane de ben gittim antibiyotik. Afiyet olsun Osman'ım. Adana'ya gel kebabımı ye.